Meme protezini seçerken e, güvenilir marka, bilindik marka, Amerikan İlaç ve Gıda Endüstrisi'nin F D A onaylı olmasına dikkat ediyoruz. E, bunlar zaten e, sık kullandığımız e, marka protezler. Protezleri ikiye ayırırsak e, damla protez ve yuvarlak protez olarak e, ikiye ayırabiliriz. Burada hastanın ihtiyacına göre biz protez kullanıyoruz. Eğer hastanın göğüsün üst kısmında bir dolgunluk varsa, sadece alt kısımda bir boşluk varsa genellikle anatomik olan damla protez kullanmayı tercih ediyoruz. Ama göğüste genel olarak bir doku kaybı varsa eğer, hacim vermek istiyorsak yuvarlak protezleri tercih ediyoruz. Tabii bir ameliyata girmeden önce hastalarımızla beraber göğsünün ne kadar büyük olmasını istediğini, bunların hepsini konuşuyoruz, planlıyoruz. E, protezin rahat bir şekilde koyduğumuz zaman hastanın göğüs bölgesine çok aşırı büyük gelmemesi lazım. Çok küçük olduğu zaman da farklı riskleri var. Her hastanın kendi içerisinde değerlendirip ameliyat öncesi çizimlerde karar verip bu ameliyatı gerçekleştiriyoruz.